Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere eğitimlerin ne işe yaradığını, hangi eğitimin tam olarak neye yaradığını ve aşağı yukarı hangi levelde nasıl bir eğitim yapmanız gerektiğine dair kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Şöyle eğitim sayfasına girerek güçten başlayalım. <coughs> Güç, düşmanın hasarını ve karşı darbeleri engelleme şansını arttırıyor demiş. Açıkçası pek mantıklı bir açıklama değil. Hani muhtemelen çeviriden kaynaklı bu açıklama bu şekilde. Gücün faydası bize on güç, bir hasar ve bir blok değerlendirmesi katıyor. Blok değerlendirmesi, hasar, o terimlere daha sonra geleceğim zaten genel duruma geçtiğimde. <coughs> Be- güce on güç, bir hasar ve blok değerlendirmesi katıyor dedik. Beceriye geçtiğimizde düşmana isabet şansımızı beceri arttırır. Ondan sonra kritik vuruş. on güç bize bir kritik hasar değerlendirmesi katar. Onu da genel duruma, hani şu anda anlamadığınız terimleri genel duruma geçtiğimde detaylı anlatacağım. <coughs> Çift vuruş yapma şansını arttırıyor demiş. Çift vuruşa tüm eğitimleri anlattıktan sonra geleceğim. Çünkü sadece becerinin belirlediği bir şey değil. Çevikliğe geldiğimizde düşmanın isabet şansını, daha yeni beceride bizim isabet şansımızı beceri arttırıyor dedik ya. Çeviklikte düşmanın isabet şansını düşürüyor. <coughs> Ayrıyeten çeviklik bize direnç sağladığından dolayı blok şansımızı arttırıyor. Onu da genel duruma döndüğümüzde anlatacağım. Ve çift vuruş yapma şansını düşürüyor. Bunu da tüm eğitimlerden sonra anlatacağım. Dayanıklılık yaşam puanı ve enerji enerji üretimini arttırıyor. Saatlik <coughs> yaşam enerjisini. Bakın yaşam enerjisinde gelen katkı on yedi bin altı yüz elli dayanıklılıktan dolayı geliyor bana. Ve enerji üretiminde e, burada yapı vasıtasıyla dediği yedi bin seksen dayanıklılıktan kaynaklı gelen. Zaten gördüğünüz gibi yedi yüz seksene yedi bin seksen. <coughs> Her bir dayanıklılık on enerji üretimi ekliyor saatlik. Ondan sonra karizmaya döndüğümüzde karizma çift vuruş yapma, onu sonra geleceğim. Zindan dövüşlerinde bulunma şansı, yani tehlikeyi arttırıyor. <coughs> Tehlikeyi de genel duruma döndüğümde anlatacağım. Zeka. Zeka keşif seferi düşmanlarını elde etme şansını arttırıyor dediği tam olarak şu arkadaşlar. Örnek veriyorum, şurada keşif bölgesine gireyim. Galibiyet durumunda elde etme şansı yüzde yirmi. Bu bonusu, X P bonusunu elde etme şansı yüzde yirmi. Bunu zeka arttırıyor. Orada demek istediği tam olarak bu. Ondan sonra zindan dövüşlerinde iyileştirmeyi ve kritik iyileştirmeyi arttırıyor. Zeka iyileştirme ve kritik iyileştirmeyi arttırıyor. Şöyle göstereyim size. <coughs> Bakın şurada zeka sayesinde artı altmış kritik iyileştirme değeri. Zeka sayesinde artı iki yüz kırk iyileştirme.
Ondan sonra zeka başka. İyileştirme oranını gıda ile arttırıyor. Bu zekanın benim açımdan açıkçası en güzel özelliği. Hani diğerlerindense bu daha baskın geliyor bana zekada. Bakın mesela bu elma iki bin sekiz yüz yaşam enerjisi ve iki bin sekiz yüz yirmi yaşam enerjisi veriyor şu anda. bin beş yüzü benim şu anda zekam sayesinde. Hani zeka şurada, bakın genel durumda şurada arena karakterinde bin beş yüz dayanıklılık puanı zeka temelim sayesinde. Total sayesinde değil bu. üç yüz temel, hani temelden hesaplanıyor. Totalden hesaplanmaz zekanın yaşam enerjisine etkisi yiyeceklerdeki. <clears throat> Bu zekanın güzel bir özelliği. Yiyeceklerin verdiği yaşam enerjisini arttırıyor. Ayrıyeten rakibin çift vuruş şansını düşürüyor. Şimdi çift vuruşa gelelim. Çift vuruş şu şekilde hesaplanıyor. Sizin beceri ve karizmanızın çarpımı karşı tarafa çift vuruş oranınızı belirler. Sizin çeviklik ve zekanızın çarpımı da karşı tarafın size olan çift vuruş şansını belirler. Aynen o şekilde söyleyeyim. <clears throat> Yani sizin ama şöyle bir durum var. Örnek veriyorum. Çevikliğiniz farz edelim bin. Ama zekanız mesela yüz. bin ile yüzü çarptığımızda mı daha yüksek bir sonuç çıkıyor yoksa ikisi de beş yüz olduğunda mı? Tabii ki ikisi de beş yüz olduğunda. Hani bu matematikten kaynaklı. Rakamlar birbirine ne kadar yaklaşırsa çift vuruş şansınız o kadar artıyor mu diyeyim. Yani aralardaki çok uçuk farklarda örnek veriyorum. Şu an benim karizma yükseltmem karşı tarafa çift vuruş şansımı ciddi anlamda etkiler. Çünkü becerim zaten yüksek. Çift vuruş atmam için karizma bekliyor artık benden. <clears throat> Hani karizmayı yükseltsem çift atabileceğim. Zaten becerim yüksek. Çarpımını şu an yükseltecek olan değer karizma bende beceriden ziyade. Ama karizmanın şöyle bir eksisi var. Karizma temeliniz ne kadar yükselirse pro arenalarında karşınıza çıkan rakiplerin karizmaları, yani eğitimleri daha yüksek olduğu için daha zor rakipler çıkar karşınıza. Ve hani daha zor kasılmanıza sebebiyet verir bu durum. Ondan dolayı karizmayı pek yükseltmiyoruz. Hani nedir? yüz otuz yüz kırk levelden sonra komple basarsınız. Karizmanızı da fullersiniz. O önemli değil. Ama bu levellerde hani yüz yirmi yüz otuz levele kadar karizmayı çok yükseltmek mantıklı değil. Özellikle mesela seksen doksan levelden önce bazıları karizma basıyor. Pro arenalarda ciddi zorlanıyorlar. <clears throat> Hiç gerek yok böyle bir durumla karşılaşmanıza. yüz levele kadar karizmanız, hatta ben benim de seksen diye yeni yüz elli yaptım. O seviyelerde kalması gerekiyor yani. Çok yükseltmeyin karizmanızı. <clears throat> Ondan sonra genel duruma geldiğimizde zırh yetmiş zırh sizin size karşı tarafın vurduğu bir hasarı engeller ortalama. Yani yirmi bin dokuz yüz kırk altı zırhım var, iki yüz seksen beş ile üç yüz kırk sekiz arası bir zırh şeyini hasarını engelliyorum düşmanın.
<coughs> Direnç karşı tarafın, şöyle göstereyim ben direnci direkt göstereyim size. Çünkü bu karıştırılıyor. Bakın şuradaki bloklandı. Bu dirençten kaynaklı bir durum. Ejderhanın vurduğunu direkt bloklamışım. Bu dirençten kaynaklı. Şunla bunu karıştırmayın. Bu farklı. Bu dirençten kaynaklanıyor. Şu blok değerlendirmesinden kaynaklanıyor. <coughs> Hazır buraya girmişken blok değerlendirmesini de anlatayım. Bakın ben BySarach ejderhaya vurduğumda kritik hasar vurmuşum. yedi yüz yirmi hasar vurmuşum. Şurada aynı kritik hasarı vurmuşum. yüz yetmiş dokuz. Neden? Ejderha burada blok değerlendirmesine denk gelmiş. Tekrardan söylüyorum. Blok değerlendirmesiyle direnci karıştırmayın. Buraya girmişken şeyi de anlatayım. Kritik hasar değerlendirmesi. Bakın normalde yüz elli, yüz altmış, iki yüz otuz hasar vururken burada yedi yüz yirmi hasar vurmuşum. <coughs> Bunun sebebi de kritik hasar değerlendirmesi. Şöyle göstereyim şurada. Kritik hasar değeri, kritik hasar olasılığı. Beceri on beceri bir kritik hasar veriyor dedim ya. Onun o kritik hasar da bu işte. Normalde yüz elli iki yüz vururken yedi yüz elli vuruyorum. <coughs> Kritik hasar ciddi anlamda önemli. Ondan sonra burada anlatmadığımız bir şey, bloğa değindik zaten daha yeni rapora girdiğimizde. Hasar karşı tarafa vurduğunuz hasar. <coughs> Kritik hasar değerini anlattık. Eğitimler ve genel olarak buradaki terimleri anlattık. Tehlike kaldı. Tehlike karizma veriyor demiştik. Karizma ve itemlerde de veriliyor. Mesela Lucius sistem tehlike açısından yüksek bir item. Tehlikenin olayı da şöyle bir size, arenada hiçbir olayı yok. <coughs> Size şöyle Sik Turma'da bir rapor üstünden göstereyim bunu. Sik Turma'da girdiğim raporda bakın şurada tehlike. Burada sizin tankınıza daha fazla tehlike içeren itemler ve karizmasını yüksek tutarak tehlikesini yüksek tutuyorsunuz ki karşı taraf ilk hani karşı taraftaki düşman, yani tehlike düşmanı öne atıyor. Hani sirkte ve zindanda düşman öne atılıyor, yani hasarı o yiyor. Tehlikesi yüksek olan askeriniz aslen hasar yer. <coughs> Ondan dolayı tankta tehlikeyi yüksek tutuyoruz. Niye? O askerde biz zırhı, çevikliği ve zırhı, çevikliği ve şeyi e, ne onun adı, bloğu, direnci yüksek tuttuğumuzdan dolayı ona hasar gelmesi daha az. Mesela örnek veriyorum, buna vursa önce bir çevikliğine takılacak. Arkasından zırha takılacak. Sonra bloğa takılacak. Sonra <clears throat> dirence takılacak. Hani hasar yeme şansımız çok çok düşecek. Ondan dolayı tehlikeyi tankta yüksek tutuyoruz. <clears throat> Bunu da bu şekilde anlattıktan sonra şimdi eğitim konusuna geleyim.
İblis fil kesene kadar hiçbir eğitime aşağı yukarı ihtiyacınız yok. Az bir çeviklik beceriyle bile iblis fil kesme durumuna gelirsiniz. İblis fil kesmek için de açıkçası yüz yetmiş beceri iki yüz yirmi çeviklik yeterli görüyorum ben. Kesiyor yani çok rahat bir şekilde. <coughs> Yani iblis file kadar yirmi levellik eğitimle bile ilerleyebilirsiniz. Hani eğitim basmanız şart değil. Hatta eğitim etkinliği vesaire varsa basmayın zaten. <coughs> Biriktirin. Eğitimi eğitim etkinliği olmadığı süreçte asla basmayın. Gereksiz. Sadece zarar. Zaten en fazla ayda bir eğitim etkinliği oluyor. Şu altın biriktirme olayını öğrenin. <coughs> Eğitim etkinliği dışında eğitim basmayın. Şart olan eğitimi söyleyeceğim ben şu anda size. yüz yetmiş beceri, iki yüz yirmi çeviklik. Bu iblis fil için. İblis filden önce hiçbir keşif için şart bir eğitim yok. Her türlü kesiyorsun. Zırh kestiriyor zaten iblis filden öncekileri. Ondan sonra pençeli solucan için de <coughs> iki yüz yirmi beceri, üç yüz yirmi çeviklik. Aynen iki yüz yirmi beceri, üç yüz yirmi çeviklik. Bunları bastığınız zaman pençeli solucan da kesebiliyorsunuz. Yani yüz dörde kadar yapmanız gereken eğitimler bu şekilde. Zaten ondan sonra her türlü bir eğitim etkinliğine denk gelmiş oluyorsunuz. Çok daha yükseğini basmış oluyorsunuz. Hani öncesinde sırf eğitim basayım yok, <coughs> şunu kesmek için eğitim basacağım falan, bu tarz şeylere girmeyin. Sadece zarar verir hesabınıza. Eğitim etkinliği dışında eğitim basmayın. Oyundaki en önemli şey bu eğitimler zaten. Hani herkesin amacı bu. Eğitim etkinliği geliyor yüzde yirmi. Zaten mesela ittifak, bizim ittifak üzerinden konuşalım. İttifak arazisi yirmi. <coughs> Zaten yirmi, yüzde kırk indirimimiz var. Üstüne yirmi de oradan geliyor. Yani kırk indirim olduğu için zaten yüze basacağımız eğitimi altmışa basıyoruz. Eğitim indiriminde bastığımız zaman altmışa basacağımızı kırka basmış oluyoruz. <coughs> Yani aslına bakarsanız yüzde yirmi dedi yazan eğitim indirimi, araziniz yirmi ise, yani zaten yüzde kırklık bir indiriminiz söz konusuysa o indirim size yüzde yirmi değil yüzde otuz üç gibi oluyor. Çünkü altmışa basacağınızı kırka basmış oluyorsunuz. Ondan dolayı eğitim indirimi dışında <coughs> gidip de boş boş eğitim basmayın. Yani bu söylediğim yüz otuz yüz kırk levelden öncesi için söylüyorum. Yani eğitimleriniz full değilse her zaman için eğitim etkinliği bekleyin. Bu oyunda eğitim etkinliği bekleyen her zaman için daha fazla eğitim yapar. <coughs> Ondan sonra başka eğitimle ilgili söylemem gereken bir şey kalmadı sanırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.